Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Atilla'nın arabalarını araba kumbarasına atacağız. Burada büyük bir çukur var. Hadi başlayalım. Birinci sırada pick-up'ımız var. Beyaz bir pick-up gidiyor. Pick-up'ımız düştü. Sıradaki arabamız turuncu araba. Bu da çok güzel bir araba. Bip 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 bip. Turuncu araba da düştü. Sıradaki arabamız da mavi araba. Aa, bu da çok güzel bir yol. Hadi böyle koyalım. Evet. Mavi arabamız gidiyor. Bip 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 bip. Sıradaki arabamıza bakalım. Polis arabası. Çok güzel bir polis arabası bu da. Evet, polis arabamız da gidiyor. Bip, nani, nani, nani. Oo. Polis arabası da düştü. Sıradaki arabamız kepçe. Evet, kepçe de gidiyor. Tut, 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 tut. Oo, evet Atilla, kepçe de çukura düşüyor bak. Oo, kepçe de düştü. Arabalarımız bu büyük kolide birikiyor. İşte şimdi yeşil timsahta sıra. Aha, yeşil timsah gidiyor. Oo, timsah da düştü. Sıradaki arabamız da somon rengi bir araba. Hadi bakalım araba. Bip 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 bip. Somon araba da gitti. Sıradaki arabamız da <laughs> yarış arabası. Bak bu çok güzel bir yarış arabası Atilla. Atilla aldı yarış arabasını. Sıradaki arabamız da mor renkli dinozor araba. Evet, dinozor arabamız da gidiyor. Bip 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 bip. Dinozor arabamız da gitti. Sıradaki arabamız gri pick-up. Evet, pick-up gidiyor. Bip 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 bip. Oo, çok hızlı gitti pick-up. Pick-up da düştü. Sıradaki arabamız dozer. Yeşil bir kepçesi var. Çok güzelmiş bu dozer. Bakın tekerlekleri de var. Evet, dozer gidiyor. Bip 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 bip. Oo, dozer de düştü. Araba çukuruna düştü tüm arabalarımız.
Evet, bir tane daha fırlatma arabamız var. Çok güzel, bu da mavi bir araba. Arka tekerlekleri büyük, ön tekerlekleri küçük. Mavi arabamız da gidiyor. Bip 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 bip. Oo, hadi bakalım. Düştü. <laughs> Sıradaki arabamız polis arabası. Büyük beyaz bir polis arabası. Polis arabası yakalandı. Atilla'nın en sevdiği araba. <laughs> Sıradaki arabamız da yarış arabası. Bakın. Bunun da arka tekerlekleri büyük, ön tekerlekleri küçük. Çok güzelmiş. Yarış arabası gidiyor. Atilla'dan kaçtı. <laughs> Sıradaki arabamız <laughs> o da gitti. Sıradaki arabamız kırmızı araba. Atilla aldı. Sıradaki arabamız turuncu araba. Sıradaki arabamız mor araba. Mor araba gidiyor, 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 yakalandı. Atilla yakaladı arabayı. Getir buraya, o benim arabam, hadi. Aldı gitti. Ya bu çok güzel bir ATV. Bakın bu da çok güzel bir ATV'ymiş. Atilla gelmeden atalım. <laughs> Atilla. Atilla yakalayamadı ama ATV gitti. Atilla, aldığın arabaları getir çabuk. Onlar benim arabam. Hadi getir. Hiç gülme. Aa, 90 numaralı arabamız. Kocaman tekerlekli mavi bir araba. Hayır, Atilla geliyor. Aa, düştü. Hayır, Atilla tüm arabalarımızı alıyor. Ver. <laughs> Gel buraya. Aldı gitti arabalarımı. Bu kadar arabalarım kaldı. Sıradaki arabamız kırmızı araba. Bunu Atilla'ya veremem. Kırmızı araba gidiyor. Bip bip bip. Atilla geliyor, biraz hızlı git. Hop, düştü. <laughs> Yakalayamadı Atilla. Burada da mor yarış arabası var. Yine arka tekerlekleri büyük, ön tekerlekleri küçük. Mor araba da gidiyor. Bip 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 bip. Gitti. Sıradaki arabamız beyaz araba. İşte beyaz arabamız da gitti. Aa, burada bebek itfaiye arabası var. Bu da Atilla'nın en sevdiği araba. İtfaiye arabası gidiyor. Nani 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 nani. İtfaiye arabası da gitti. Ah, Atilla geliyor. Gitti, yakalayamadı Atilla itfaiye arabasını. <laughs> Evet, Atilla arabalarımızı alıp buraya getirmiş.
Alabilir miyim birazcık araba? Senden izin istiyorum ama almadım ki. Polis arabamızı aldım, polis arabamızı aldım. İşte <laughs> yakalandı polis arabası. <laughs> Seni yaramaz. Şimdi arabalarımız sırayla büyük bir kuyuya düşecek. Bir. Hayır. Evet, mavi araba gidiyor. Yarış arabası gidiyor. Arabalarımız tek tek düşüyor. Ve bitti, tüm arabalarımız düştü. Evet, bende bu kadar araba kaldı. Tüm arabaları Atilla aldı. Görüşürüz.